Geliyordu.
Ha.
Yani danışmanlık bu oluyor. Ondan sonra
Benimki de danışmanlık da benimki enerji
Şimdi beton.
Evet.
danışmanlığı benim işim.
hmm,
Şu arada resimde gör.
Buraya gelinde bayağı sıkıntı yaşadı çünkü burada hiç iş tecrübesi yoktu.
Hı hı.
hmm.
Ondan sonra gelince bayağı bir bocaladı ama şimdi toparlıyor.
O ne diye geçiyor iş olarak?
Hani bunlar sana yabancı gelmesin yani.
Aslında şey
Hı hı.
Buradaki malzemeleri temin et.
makinayla endüstri mühendisliği Kanada.
En
Panolarda, o dolapta.
Hı hı.
Ama şey şimdi burada orada Enerji Bakanlığı'na bağlı bir yerde çalışıyordu. Yani orada üniversitelerin anlaşmalı
hmm,
Yani açık tonlarda da yapacak olsak.
olduğu üniversitemizden mezunlardan biriydi.
hmm,
Enerji Bakanlığı'na bağlı enerji danışmanlığı yapıyordu orada.
hmm,
Tabii bu işi burada yapmak istedi de mümkün değil. Sonra burada da şimdi Kanada
Panoları yapalım da.
Hı?
firmasında
Panolar bir bitsin de
hmm.
enerji danışmanlıkta proje yöneticisi olarak çalışıyor.
hayırlısıyla 3 tane var ne olacak?
Ha, proje yöneticisi. Proje daha mantıklı işte.
Evet.
Öyle öyle. Gidiyorduk dolayısıyla geziyorduk yani. <laughs> Şirketlere götürürse tabii.
Evet.
Götürmezse yok.
Tabii tabii aynen aynen ben de çok gezdim. Onun sayesinde çok gezmişim. Her yere gittim yani öyle. Biz de yani saydık geçenlerde bir 25 eyalet gezmişiz oradayken.
Hı, bayağı iyi gezmişsiniz.
Farklı evet gezmişiz. Normalde bir Amerika'da o kadar gezmiyor.
Tabii canım işte hep onu söylerdim ben. Şu Orlando şeye gidiyoruz mesela Disneyland'e falan. Amerika'nın bile rüyası. Biz bir de onu her gün gidiyoruz. Düşünsenize.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle.
Canım bir anda. Ama işte çocuk hatırlamıyor ki 2 yaşında kadar götürüyordum.
Yok hiç hatırlamıyor 8.
Aa, tamam o anda eğleniyordu.
E şimdi istemiyor mu gitmek?
2010'da gittik bir kere.
Hı hı.
Gördü. Hoşuna gitti. İşte sonra üniversite bitti.
Doğduğu yerde falan.
Üniversiteden sonra tam artık böyle master yapmak istiyordu. Kaliforniya'da güzel, Kaliforniya mı? Neyse ben hatırlamıyorum. Güzel bir üniversite. Teklif de geldi aslında ama tam pandemiye denk geldi.
He.
Olmadı yani. Şu anda da evden çalışıyor çocuk da zaten. Yani evden
Bizim oğlan 3 sene gideyim diyor zaman geliyor.
Şimdi bu doğal halinde kuruyacak.
Kaç yaşında şu anda?
İlkokul 3'e gidiyor daha küçük mezun.
Ve sonrasında ne yapacağız?
Ama kız burada doğdu. Benim bir kızım daha var.
Beyazın içine çok az
O da o ondan da küçük.
Tabii o da onun için zaten bu saatlere kalıyorum.
oksit sarı koyacağız.
<laughs> Ben 2 gün geliyorum buraya bir gün işte bugün.
Pudralayacağız. Pudralama yöntemiyle
Onların okulunu derken
Hı hı.
geçeceğiz hocam. Ondan sonrasında da
evet, gelip burada kafa dağıtmak.
kazıyacağız. Aradaki maskeleşme jellerini oradan kopartacağız.
O anaokuluna gidiyor. 5 yaşında. Oğlum 8 yaşında.
Duvarları çıkartacağız.
Aynen.
Ama senin yaşın küçük evet.
Ben 84'lüyüm. Ben 48 mi oldum?
Güzel oldu. İnşallah.
Evet, 44 45 olacağım.
Şimdi aklınızdan şey geçiyordur. Ay o kadar yaktım hocam. Ama hangi aradan ne çıkacağım belli olmuyor ya.
Yok. Ben bekliyorum zaten.
<laughs>
Kurudu mu ki o? Bakacaktım ben ona. Yok, kuruyacak şimdi. Bakayım ben. Çek ben silip alayım, çek sen.
Ay yok, kahvaltı yapmak sağ olasın. Bu kadar.
Burada kahve.